Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane tam bir Japon tarifim var. Japonların yumuş yumuş gerçekten çok güzel jelibon kıvamında harika bir tarifini sizlerle hazırlıyoruz. Bu tarifle birlikte arkadaşlar tatlı krizlerini ortadan kaldıracağız. Gerçekten tam jelibon gibi görmüş olduğunuz gibi bayağı yumuşak bir kıvamı var. Yerken de çok zevkli oluyor. Hem de çok uzun bir süre size tokluk hissi verdiği için iştahınızı kapatmaya gerçekten yardımcı. Ve zenginleştirdiğimiz içeriğinde de kolajen sentezini vücudunuzda hızlandıracak tam bir kolajen kaynağı da denilebilir. Sizler de eğer haftada bir kere, iki kere bu tarifi denerseniz çok güzel bir şekilde öğünlerinize güzel bir alternatif oluşturmuş olursunuz. Hem de arkadaşlar gerekli olan kolajen desteğini almış olursunuz. Bunun için öncelikle gerekli olan malzemelerimiz nelermiş hemen bir onlara bakalım. Burada hindistan cevizinden yararlanacağız. Taze hindistan cevizi kullanırsanız bu tarif için daha da güzel olur. O yüzden ben hemen şöyle hindistan cevizinden çok büyük bir parça değil arkadaşlar, ufacıcık bir parça keseceğim. Şöyle çeyrek hindistan cevizi bile değil, daha azı bu tarif için yeterli oluyor. Eğer ki evlerinizde taze hindistan cevizi yoksa kuru hindistan cevizi e, kullanırken hindistan cevizi ya da kullanmanızı sizlere tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar ben bu tarifte hindistan cevizlerinden oldukça fazla yararlanmak istiyorum. Çünkü hindistan cevizlerinin içerisinde bulunan bizler için yağ yakıcı özelliği olan çok değerli yağ asitleri var. Bu zengin yağ içeriği sayesinde pek çok arkadaşlar zayıflama ürünleri hazırlayan sektörde de gerçekten kullanılan besinlerden bir tanesi. Burada da biz tabii ki de hindistan cevizinin bizler için olan bu doğal güzelliğinden faydalanacağız. Evimizde kendimizin sağlıklı hazırlayabileceği, afiyetle yiyebileceğiniz çok güzel Japon bir tarif oluyor. Belki de Japon kadınlarının hem güzelliklerinin hem gençliklerinin hem de ince fiziklerinin sırrı bu tariften de geliyor olabilir. Biliyorsunuz ki onların güzelliği, gençlikleri, yaşlarını göstermemeleri gerçekten genetik olarak desteklense de kesinlikle kullanmış oldukları besin ürünlerinden arkadaşlar geçtiğini hepimiz düşünüyoruz. Bunun için de ben sizlere onların severek hazırladığı, özellikle çay kahve yanında mutlaka kullanmayı seçtikleri şahane kahveli jelibonlardan hazırlayacağım. Bu jelibonların özelliği diyet olması, kolajen içermesi ve tabii ki de M C T oil dediğimiz hindistan cevizinin en önemli yağ asitlerini içermesi olacak. Şöyle hızlıca arkadaşlar, çok fazla değil, çeyrek hindistan cevizinden bile daha az miktarda olan hindistan cevizlerini öncelikle ince bir rendenin yardımıyla rendeliyoruz. Burada kullanacağınız rendenin ince dişli olması çok önemli. Bu tariften sizler de güzel bir sonuç almak istiyorsanız mutlaka arkadaşlar olabildiği kadar ince bir rendeyle rendeleyin. Parmesan peynir rendesi bu tarif için ideal oluyor. İsteyenler parmesan peynir rendesiyle de bunu hazırlayabilirler.
Şimdi hemen rendelemiş olduğum Hindistan cevizlerini karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir buçuk kaşık kadar taze Hindistan cevizi rendesi benim için ideal ölçü. Şimdi hemen üzerine arkadaşlar birazcık sıcak su ilave edeceğiz. Burada sıcak su ile birlikte Hindistan cevizlerinin hem yağ asitlerini daha çözünür bir hale getiriyoruz, hem de bir nevi evde Hindistan cevizi sütü elde ediyoruz. Eğer ki Hindistan cevizi tarifleri seviyorsanız aşağıya Hindistan cevizi ile hazırlayabileceğiniz şahane tariflerim var. Onların linkini bırakıyor olacağım. İsteyen arkadaşlarım diğer tarifleri de oradan bakarak uygulayabilirler. Benim Hindistan cevizi sütüm hazır. Bu tarif ayrıca şu ana kadar arkadaşlar veganlar için gerçekten şahane. Ama bundan sonraki aşamalarında yapacağı birkaç ufak değişiklikle tam bir vegan tarif hazırlayabilirler. Ben bugün arkadaşlar sizlere tam vegan bir tarif hazırlamayacağım. Öncelikle Hindistan cevizimizin sütünü elde edelim. Bu Hindistan cevizimizin sütü hem yağ açısından, yağ asitleri açısından hem de tabii ki de süt açısından bizler için çok zengin. Ben hemen arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde Hindistan cevizi sütümü cezvemin içerisine aktarıyorum. Görüyorsunuz önceden rendeleme işlemi yaptığımız için çok pratik oldu. Şimdi de içerisine antioksidan kaynağı hem de size gerçekten hepimizin sevdiği kahveden ilave edeceğim. Kahve aromasının daha yoğun olmasını isteyen arkadaşlarım burada tabii ki de kullanacakları kahve miktarını arttırabilirler. Şimdi arkadaşlar bu aşamada ikinci step'e geçtik. Vegan arkadaşlar içerisine jelatin ilave etmek zorunda değiller. Direkt nişasta ile bu işlemi tamamlayabilirler. Ama ben biraz da kolajen içeriğinden faydalanmak istediğim için, daha zengin hazırlamak istediğim için burada arkadaşlar içerisine jelatin de ilave ediyorum. Hem kas sağlığımız için, eklem sağlıklarımız için ve tabii ki de son zamanlarda çok popüler olan cilt sağlığımız için arkadaşlar kolajeni bu tarifte kullanmak gerçekten değerini arttıracaktır. Şöyle ben içerisine nişastayı da iyicene çırparak yedirmeye çalışıyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar bu aşamada nişasta ile ilgili size şunu söyleyebilirim. Nişastayı bir anda çok hızlı bir şekilde karıştırdığımızda nişasta sertleşecektir. Birazcık daha yavaş hareketlerle e, karıştırdığımızda istemiş olduğumuz o jöle kıvamını çok rahatlıkla evinizde sizler de yakalayabilirsiniz. Görüyorsunuz artık bu bayağı fokurdamaya başladı, pişti. Birazcık soğanın da çıkmasını istiyorum bu arada. Gördüğünüz gibi tam bir jelibon kıvamına gelecek. Bizler için hem çok güzel metabolizma hızlandırıcı, iştah kapatıcı ve tabii ki de içerisindekiler sayesinde hem kolajen sentezinizi arttıracak hem de bağırsak hareketlerinizi düzenleyecek şahane bir tarif oluyor. Şöyle kıvamını sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel. Şimdi hemen arkadaşlar ben şöyle bir buzluk kabı aldım.
Bu tarz kapları hazırlamış olduğunuz zaman e, şekillendirme konusunda çok pratik oluyor. Öncelikle tabii ki de bu kapların içerisinde e, yapışmasını daha kolay bir şekilde çıkartmak için kapları şöyle bir su yardımıyla arkadaşlar ıslatıyoruz. Ben üzerine hafifçe döktürdükten sonra şöyle yanlarına, kenarlarına, her yerine su damlacıklarının temas etmesini istiyorum. Çünkü daha sonra bunları şekillendirmek için uğraşmayacağım. Çok daha pratik olacak bu tarif. Bu tarifi ister arkadaşlarınıza ikram edin, ister yanınızda işe götürün, okula götürün. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Özellikle kahve sevenlerin bayılacağı bir tarif. O yüzden hemen şöyle arkadaşlar, şekersiz bu lezzetli tarifimin şekillendirilmesine geçmek istiyorum. Eşit bir şekilde her küpe eşit gelecek şekilde bunları dağıtacağım. Öncelikle çok soğuk olduğu için şöyle ilk döktüklerimi birazcık azar azar dökmek istiyorum ki biraz soğuklansın. Sizler de bu aşamayı yaparken isterseniz çok az bekleyebilirsiniz. Ama şekillendireceğimiz için çok fazla da bekletmemek daha iyi olacaktır. O yüzden şöyle herhangi bir kalıba yapabilirsiniz. Direkt yağlı kağıdın üzerine arkadaşlar bunu döküp bir borcama koyabilirsiniz. Ya da benim yapmış olduğum gibi e, sizler de bir borcamın üzerine önce su ile ıslatıp, çünkü ıslatma burada çok önemli. Eğer ki ıslatmazsanız maalesef yapışacaktır. Güzel bir şekilde çıkmayacaktır. Islattıktan sonra borcamın üzerine döküp soğuduktan sonra dilimleyebilirsiniz. O şekilde de çok güzel bir sunumu elde edeceksiniz. Biz bugün birazcık daha kolajen içermesini istediğimiz için içerisine jelatin ilave ettik. Vegan, vejetaryen olan arkadaşlarıma tabii ki de jelatin kullanmayacakları için sadece bunu nişasta ile yapabilirler. Burada önemli olan arkadaşlar hindistan cevizinin ve tabii ki de bizler için önemli olan kahvenin aromasını bu hazırlamış olduğumuz tarife güzel bir şekilde empoze edebilmekti. Şöyle hızlı bir şekilde ben bunların arkadaşlar son kalan parçalarını üzerlerine gezdirdikten sonra yaklaşık bir on on beş dakika kadar dinlendirmeniz gerekiyor. İsteyenler süreniz varsa aslında bir saat dinlendirirseniz çok güzel bir şekilde kalıplardan çıkıyor. Ama ben bugün birazcık fazla bekleyemeyeceğim. O yüzden yirmi dakikadan bile daha az on beş dakika kadar falan bekleteceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi benim Japon sırrı, gerçekten Japon kadınlarının hem kolajen hem anti-aging sağlığı hem de zayıflıklarının sırrı olan tarifim hazır. Sizler de bu güzel tarifi evlerinizde çok pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi birazcık bunu soğuttuktan sonra arkadaşlar asıl önemli olan nokta şöyle görüyorsunuz. Ben özellikle silikonlu bir kap kullandım ki çıkartma işlemi çok daha rahat olsun. Şöyle e, silikonlarla kontrol ettikten sonra artık çıkabilecek duruma geldiğine emin olduktan sonra bir yağlı kağıt alıyorum. Ve yağlı kağıdın üzerine bunları arkadaşlar tek tek çıkartacağım. Çıkartma işleminde silikonlu kap kullanmanın kolaylığından şimdi yararlanıyor olacağız. Şöyle bastırdığımızda çok güzel bir şekilde e, şekillerini bozmadan Bunları hemen yağlı kağıdımızın üzerine aktaracağız. Şöyle biraz da sallattırabilirsiniz. Peki bu güzel tarifimizi nasıl kullanacağız? Bunu sabah kahvaltısı olarak sıcak bardak sütün yanında arkadaşlar üç dört dilim olacak şekilde tüketebilirsiniz. Japonlar genellikle bunu sabah kahvaltısı olarak kullanıyor. Ya da isteyenler tabii ki de aralarda da bu güzel tarifimizi değerlendirebilir. Benim tarifim sizler için bugünlük bu kadardı. Umuyorum bu tarifimi beğenir. Tüm sevdiklerinizle paylaşırken aşağıya bırakmış olduğum Instagram adresinden bana ulaşmayı ve tabii ki de henüz daha kanalım ile yeni karşılaştıysanız aşağıdan kanalıma abone olurken yanda bulunan bildirim çanlarınızı aktif hale getirerek bundan sonra paylaşacağım ilk tariften siz haberdar olabilirsiniz.
Jelibon gibi olmuş. Ben de.
Görüyorsunuz çok yumuş yumuş Japonların şahane jelibonlarını sizlerle birlikte evde çok pratik bir şekilde hazırladık.
Hmm.
Hepinize şimdiden afiyet olsun.